Lanet olasıca levhada kapalı yazıyor.
Biz benzin almak istiyorduk. Ayrıca sanırım kaybolduk.
Nereye gidiyorsunuz?
Tatlım neresiydi?
Karakuyu Ormanı. Bu tarafta mıydı acaba?
Ne yapacaksınız orada?
Birine bakacağız.
Kes sesini! Benimle taşak mı geçiyorsun?
Arkadaşımla düzgün konuş yoksa pişman olursun.
Bu orospuyla mı?
Hey, ne dedin sen?
Hey dostum, sakin ol.
Peki öyleyse siktirin gidin buradan. Ama oraya en son giden.
Vay amına koyayım. En heyecanlı yerinde reklam geldi. Buraya en son gidenler. <laughs> Tuvaleti bu kadar uzağa yapan beyninize sokayım sizin. Buraya en son gidenlerin de amına koyayım.